Videoya başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bilinmezlerin adamı, efsane oyuncu Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali Kaldırım dokuz Aralık bin dokuz yüz seksen dokuzda Almanya'nın Köln şehrinde doğdu.
iki bin altı iki bin yedi yılında T U S Koblenz ile ilk profesyonel sözleşmesini imzaladı. beş Ocak iki bin onda Kayserispor'a katıldı ve o sezon altı maça çıktı. İkinci sezon on beş maça çıktı. iki bin on iki iki bin on üç sezonun başında üç nokta yetmiş beş milyon euro karşılığında Fenerbahçe'ye transfer oldu ve efsanenin doğuşu başladı. Transfer olduğu sezon kırk iki maça çıktı ve bir gol üç asistlik katkı yaptı. Fenerbahçe kariyerinde ilk golü on altı Aralık iki bin on iki tarihinde Galatasaray'a attı. Ersun Yanal'ın gelmesiyle iki bin on üç iki bin on dört sezonunda sadece altı maça çıktı ve skora katkı yapamadı. Hasan Ali Kaldırım iki bin on dört iki bin on beş sezonunda yirmi maça çıktı ve bir gol iki asistlik katkı yaptı. yirmi sekiz Temmuz iki bin on beş tarihinde Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme maçında ilk defa sağ bek oynadı. Hasan Ali Kaldırım şu anda Fenerbahçe'nin birinci kaptanı durumunda. Fenerbahçe'ye gittiğinde çok eleştirildi. Ama kendisi çalıştı ve kanıtladı ve Fenerbahçe'nin bazıları için yaşayan efsanesi. Milli takım kariyerinde toplam otuz altı maça çıktı. Bir gol, üç asistlik katkı yaptı. Kariyerinde toplam dört yüz on altı maça çıktı. on iki gol, yirmi beş asist yaptı. En yüksek piyasa değeri altı milyon euro. Toplam ödenen bonservis bedeli üç nokta seksen beş milyon euro. Bu sezon on bir maça çıktı. Skora katkı yapamadı ve dört sarı kart gördü. Lütfen kanalımıza abone olun. Böyle videoların için like atın.